Atatürk Bulvarı'ndaki Sofra Restoran, Adıyaman'ın ilginç lezzet duraklarından bir tanesi. Zengin menüsü ile müşterilerine lezzetli yemekler sunuyor. Ama öyle bir yemeği var ki o damak çatlatan cinsten. Adıyaman'ın hitabı. Mahmut Bey, nedir bu hitap? Bir anlatır mısınız? İsmi nedir? Hitap ne manaya geliyor?
Biz de burada kapalı pide olarak yapıyoruz. Daha ziyade kavurma diye tabir ettiğimiz salamura etle yapılıyor. Kış aylarının vazgeçilmez yemeklerinden, lezzetlerinden bir tanesi.
Peki nedir malzemeler, nasıl hazırlanıyor? Neler koyuyorsunuz?
Öncelikle bunun kavurma diye tabir ettiğimiz salamura et yıllardan beri var olan bir adetimiz. Daha çok kasaplar işte buzdolabı falan olmayınca herkes kış başlarken bir hayvan keserdi. Onun etini kavurma yapardı. İşte onları korumaya alırlardı. Bunun için de tabii korunması için de özel iç, iç yağ falan malzemesi kullanılıyordu. Şimdi zaman içerisinde tabii her şey olunca artık biz bunları daha ziyade restoranlarda sunuyoruz.
Kavurmayı nasıl yapıyorsunuz? Ne et kullanıyorsunuz?
Süt danasının kara et diye tabir ettiğimiz fazla yağlı olmayan etini kullanıyoruz. Ee, onun daha ziyade işte e, büyük tencerede kavurduktan sonra, kıvamına geldikten sonra içerisinde onu koruması için biraz iç yağı kullanıyoruz. Daha sonra bunu bizim tabii buradaki olayımız başka yerlerde böyle elde topak diye tabir ettiğimiz şekilde yuvarlak şekilde de yapılıyor ama biz de tenekeye basıyoruz. üç dört gün boyunca bu kalıyor. Tamamıyla kalıp haline alıp salamura şekline döndükten sonra tenekeye kesiyoruz ve bunu sunuş şekline getiriyoruz. Hitabı yaparken hitabın malzemelerini şöyle açıklayayım ben size. Sarımsak, soğan, maydanoz, pul biber, baharat ve çeşnisi diyelim. Bu daha ziyade bizim Adıyaman'da kış sezonunda, özellikle kış sezonunda e, en büyük özelliği fırından çıkarken hem çok sıcak olması hem çok acı olması. Yani yerken hem mide yanıyor hem ağız yanıyor diye tabii.
Terliyorsunuz şapır şapır.
Ama soğuk olarak yenmez. Daha ziyade sıcak tabir edilir. E, Adıyaman'da genelde bunu iş malzemesini evde hazırlarlar. Ondan sonra mahalle fırınlarına götürürler. Ağırlayıcı bir yemektir. Öyle basit bir yemek değildir. Daha çok tercih edilen bir yemeğimiz.
Kavurmayı kestik, parçaladık. İçine ne koyuyoruz?
İçerisine işte yeşil sarımsak, soğan, çok fazla olmamak kaydıyla maydanoz. Ee, bunun köftelik baharatımız var. Yedi bahar cinsinden. Karabiberimiz, tuzumuz. Bu şekilde hazırlıyoruz.
Bir de kırmızı biber gördüm.
Pul biberimiz zaten. Özellikle pul biberi koymamızın sebebi, kimi yerde az bir şey salça falan koyarlar ama genelde salçasız o biberin rengi daha çok verir. İşte onu daha biraz fazla koyuyoruz acı olması açısından.
Sonra
Arkadaşımız karışımını yaptıktan sonra, iyice kıvamında karışım olduktan sonra hamurunu açıyor. Zaten biraz önce bahsetmiştim size, kapalı şekilde yapılıyor. İçerisinde normal ölçüde malzemesini, çünkü çok fazla olduğu zaman da yerken bu dökülme meydana geliyor ama tabii ağır oluyor yani.
ağır olur galiba.
Onu kıvamında koyuyor, kapalı bir şekilde hazırlayıp fırına sürüyor. Fırında çıtır çıtır bir şekilde çıkıyor artık. Ondan sonra da
Üstüne bir şey sürülmüyor mu, yumurta falan?
üzerine, üzerine tereyağı sürülüyor. Daha ziyade biraz daha yumuşak olsun diye.
Peki Adıyamanlar acıyı çok seviyor mu ki? Bir sever.
E tabi, tabi, tabi. Çok severler.
Bütün Güneydoğulular gibi.
Yani bizim yerli biber diye tabir ettiğimiz böyle top biberler vardır. Mesela yaz sezonu başladığı zaman işte artık buradan İstanbul'a, Türkiye'nin birçok iline bakarsınız zaten millet güler. Ya niye böyle çuvallarla gönderiyorsunuz?
Hitap sadece restoranlarda mı satılıyor yoksa fırınlarda da yapılıp satılanı var mı? Bu anladığım kadarıyla sıcak yendiği için seyyar satıcılarda satılmaz bu.
Yok.
Hı.
Fırınlara da satılmaz. Yani daha ziyade biraz önce bahsettim. Ee, evde hazırlanır, içi mahalle fırınlarında pişirilir.
İçi. Peki bu şeyde yapılmıyor mu?
Sacda mı diyor?
Sacın üstünde,
Yok, sacın üzerine bu olmuyor. Sacın üzerine daha ziyade kıymalı pidelerimiz falan oluyor bizim. Burada katma diye tabir ediyorlar işte ona. Peynirlisi vesaire. Fakat genelde hitap, kavurmalı hitap fırınlarda yapılır.
taş fırında oluyor.
Taş fırında oluyor.
Et, soğan, baharatlar, yeşillikler hamurla birleşince ortaya muhteşem bir tat çıkmış. Adıyaman'ın hitabı gerçekten de çok lezzetli.